Gölete bir davetsiz misafir daha. Tire Belediyesi'nin başlattığı gölet çalışmasının ardından gölette doğal yaşam oluşmaya başladı. Gölete altı bin adet sazan balığı bırakılmasıyla geçtiğimiz aylarda yaşamını balık avlayarak sürdüren balıkçıl adı verilen kuşlar göletin yeni maskotları olmuştu. Yine ördeğe benzeyen bir grup meke kuşuysa gölete gelerek burada yaşamını sürdürmeye başlamıştı. Geçtiğimiz günse gölet yeni bir misafirini ağırladı. Gölete yerleşen bir pelikan burada yaşamını sürdürmeye başladı. Gölet çalışmalarının aralıksız devam ettiğini belirten Belediye Başkanı Tayfur Çiçek, ilçemizde başlattığımız ve Buca Gölet'ten daha büyük bir alanı kapsayan gölet çalışmalarımıza aralıksız olarak devam ediyoruz. Gölet alanı ve şelalemiz tamamlandı. Şimdi bu alana lüks bir restoran inşa edeceğiz. Ardındansa çevre düzenlemesi yaparak Tireli vatandaşlarımızla beraber coşkulu bir açılış gerçekleştireceğiz dedi.